Sayın Divan, Sayın Milletvekillerim, kuruluşundan bugüne kadar AK Parti'nin her kademesinde görev yapan çok değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bugünkü kongremizin asıl sahipleri delegelerimizi de huzurlarınızda bir kez daha selamlıyorum. Tabii bugün delegelerimize önemli bir görev düşüyor. Benim unutmadan hatırlatmak istediğim nokta, bugün buraya gelip Hayrabolu ilçesinin seçimlerinde delege olmuş olan arkadaşlarımızın hepsinin oylarını kullanarak gitmelerini kendilerinden rica ediyorum. Çünkü teşkilat başkanlığımızın isteği üzerine eğer bu kongrede delege olup da oy kullanmayan arkadaşlar bir dahaki seçimlerde delege olma şanslarını maalesef yitirecekler. O yüzden bugün delege seçilmiş arkadaşlar oylarını kullanıp o şekilde gitmelerini rica ediyorum. Tabii toplantımızın başında ben de Mustafa Gökalp arkadaşımızı, Hakk'ın rahmetine kavuşan Mustafa Gökalp arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Teşkilatımızın da tekrar başı sağ olsun diliyorum. Halil Başkanımızla 2009 yılından itibaren birlikte çalışıyoruz. Sağ olsun kendisi hem ilçemize, hem ilimize, hem partimize güzel hizmetler verdi. Kendisine bizim bu döneme kadar vermiş olduğu desteklerden dolayı bir kez daha ben de huzurlarınızda il başkanı olarak teşekkür ediyorum. Halil Başkan kongrede konuşması sırasında gayet güzel mesajlar verdi. Bu mesajlardan dolayı da bir kez daha kendisini tebrik ediyorum. Çünkü gün birlik ve beraber olma günüdür. Birbirimizi desteklememiz gereken bir gündür. Kongreler, biraz önce de bahsedildiği gibi her zaman söylüyoruz, bizim düğünümüz, bayramımız ve kongreler teşkilatımızın yenilenmesi için de bir vesiledir. Tabii bu dönemde şimdiye kadar görev yapmış olan arkadaşlarımız bir kısmı değişecek ve bir kısım da yeni arkadaşlarımız bugün itibariyle bu listelerde yer bulup ilçe yönetiminde görev yapma şansı elde edeceklerdir. Bugüne kadar görev yapmış olan arkadaşlarımıza da çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yeni gelecek arkadaşlara da tebrik ediyoruz. Ama tabii bu tebriğin yanında da kendilerine büyük görev düşüyor. Çünkü biraz daha fazla çalışmaları gerekiyor. Çünkü teşkilatın çalışmasının bir göstergesi de o teşkilattaki üye sayısıyla orantılı olarak değerlendiriliyor. Hayrabolu ilçemizde inşallah bu yeni gelecek olan arkadaşlarımız üye çalışmalarında daha aktif görev alacaklarına ben inanıyorum.
Bir partiye aidiyet ilk giriş üye olmakla başlıyor. Ve bu girişe aidiyet duygusuna sahip olanlar da daha sonra parti için gerekli çalışmaları gerçekleştiriyorlar. Bundan sonra da bu yönetimin bu çalışmalarda daha aktif rol alacağını bir kez daha tekrarlamak istiyoruz. Tabii bugün delege olanlar var, üye olanlar var veya yönetimde yer alacaklar var. Bugün delege olamayan arkadaşlarımız yarın öbür gün farklı görevlerde yer alabilirler. Bugün ilçe yönetiminde görev alamayacak arkadaşlarımız yarın öbür gün farklı görevlerde yer alabilirler. Yani bugün ilçe başkanı olamayacak bir arkadaşımız yarın öbür gün partide farklı bir görevde bulunabilir. Tabii bunun tek şartı, tek yolu önemli olan AK Parti çizgisinden sapmamaktır. Eğer AK Parti çizgisinden sapacak olursak bundan sonra teşkilatlarda görev yapma şansımız kalmıyor. Yani hem teşkilat içerisinde olup hem AK Parti'de görev yapıp AK Parti'yi eleştirmek ve AK Parti aleyhinde çalışmak bizim tarafımızdan ve teşkilat tarafımızdan uygun görülmüyor. Onun için bu ve bundan sonra da görev alacak arkadaşlarımızın darılmadan, küsmeden AK Parti için, milletimiz için çalışmalarını gerektiğini ben bir kez daha buradan belirtmek istiyorum. Tabii bugün görev alamayacak arkadaşlar üzülmesinler. Şimdi Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Sayın Ekrem Erdem'in bizlere anlatmış olduğu bir anı var. Ben kısaca bundan size bahsetmek istiyorum. Tabii biliyorsunuz Teşkilat Başkanımız partimizin kuruluşundan itibaren gerek tüzüğün hazırlanmasında gerek listelerin yapılmasında aktif rol alan ve görev alan değerli bir büyüğümüzdür. Kendisi biliyorsunuz bir önceki dönemde milletvekili olamamıştı. Tabii milletvekili olamayınca listeler açıklanıyor, bir bakıyor ki herkes liste yazmasına rağmen kendi ismi listelerde yok. Dolayısıyla kendisi milletvekili olamıyor. Tabii her insanda olduğu gibi Sayın Teşkilat Başkanımız diyor ki ya acaba ben niye yazılmadım? Benim bir eksiğim mi var, bir defom mu var? Tabii bunu öğrenmek için Sayın Başbakanımıza soruyor. Sayın Başbakanım diyor, benim bilmediğim, yanlış yaptığım bir nokta mı var? Neden ben listelerde yer alamadım diyor. Tabii Sayın Başbakanımızın da kendisi ifadesi, vallahi benim bildiğim hiçbir şey yok diyor. Yani bugün listede görev alamayacak arkadaşlarımız kendilerini çok fazla sorgulamasınlar. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi belki bugün listede görev alamazsınız ama yarın öbür gün farklı bir göreve gelebilirsiniz. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi bunun tek şartı AK Parti çizgisinden sapmamaktır. Ben hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Bugüne kadar teşkilatımızda görev yapan arkadaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Başta Halit Başkan olmak üzere. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunmadan önce bugün yeni yönetimde görev alacak olan arkadaşlarımızı da şimdiden tebrik ediyorum. Kongremizin ilçemize, ilimize, partimize hayırlar getirmesini diliyor. Sizlere içten duygularımla saygı ve sevgiyle selamlıyorum.